YouTube tayfa arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Turkish Throne altıncı bölümdeyiz. Ve belediye seçimleri başlıyor. Belediye seçimleri başlıyor. Ee, hep beraber takipçi olacağız. Alacağımız iller olduğuna kesin eminim. Farklı illerde de bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Hemen hemen e, hemen bağlanmanız lazım. Arkadaşları bağlayın. Arkadaşları acil oyuna bağlamanız gerekiyor. Hazır mı? Bağla. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seçimlere hazırlıklara başlıyoruz. Artık kırk beşinci haftadayız. kırk dokuzuncu haftada seçimler var. Seçimlere hazırlıklara biz başladık hocam artık. Çünkü neden? Seçimler var. Belediye seçimlerini almamız lazım. Bakın belediye seçimlerini almamız lazım diyerekten hemen bazı illerde, mesela Ankara'daki e, anketimizi yapalım. Ankara'da ne durumdayız? Ankara'yı alacağım. Ben Ankara'yı alacağım. Ankara ile başlayalım. Mitingi Ankara ile başlayalım. yirmi altı parti bütçesi. Durun. Hızlı başladık. E, entegre, entegre, e, ihale, entegre, ihale, belediye, entegre, ihale, belediye, taksi, entegre, ihale, belediye, taksi, suç. Entegre, ihale, belediye, taksi, suç. Entegre, e, ihale, e, belediye, taksi, suç. Unutulmaz bir miting Ankara'da, Ankara'da, Ankara'da. Ankara'yı ziyaret ettim. Atatürk'ün temeli milliyetçiliktir dedik. Bir anda bastım ona. Farkında değil yani. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi hemen seçim yatırımı vaatlerine geçiyoruz. Antalya. Antalya'dan seçim yatırımı vaatlerine devam ediyoruz. otuz dört parti bütçesi harcadım. Hatay'da Hatay'a da veriyorum. Ya da Hatay dursun. Bence başka illere gidelim serisinden. Serisinden başka illere gidelim. Artvin'i alma ihtimalimiz çok yüksek. Ee, Erzurum'u alamay- alamayabiliriz. Ee, bence Kastamonu, Kastamonu da zor ya. Ne diyorsunuz? Çorum, Çankırı, e, Tokat, Amasya, Çankırı'yı alırız gibi. Bolu'yu da alırız gibi lan. Bolu'ya hiç gitmedik biz. Bolu'ya hiç gitmedik. Bolu üzerine oynuyoruz. Hadi artık. Bir anda Bolu'dayız. Bolu önemli. Bolu önemli. Sonraki hafta dedim kırk altıncı haftada devlet bütçesi mi? Sıfır diyor devlet bütçesi. Devlet bütçesi sıfır diyor ama e, benlik bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ben ben niye hocam bunu iktidar sağlar? Ben iktidar değilim ki. Ben niye bunu mesela geleceği güvence altına almak stratejik kararlar vereyim? Ekonomi çok kötü belli ki. Yani acilen ekonomik kanun bir şey çıkartmamız lazım bizim. Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Öyle bir şey yapabiliyor muyuz acaba? E, vergi yasasını mecbur mu çıkartmak zorundayız? Uzay araştırmaları yasası. Sundum. Ya bırakın. Ya bizim parlamento, ben parlamentoda üstün olmazsam eğer böyle olacak işte. Böyle olacak. Ee, durun buna hiç gerek yok. Diyarbakır'ı falan biz aldık hocam. Biz Şanlıurfa'yı da aldık. Aa, Şanlıurfa'da oyumuz mu düşmüş? Şaka yapıyorsun değil mi? Tamam tamam, hiç gerek yok. Şanlıurfa bizim. Sivas. Sivas'ta ne durumdayız? Siz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın hocam. Unutmayın. Ay, Sivas'ta her şey çok yakın. Sivas'ın üstüne oynamamız lazım. Sivas'a mitinge gittik. Sivas'a mitinge gittik. Bu çok önemliydi. Ee, ekonomi, işsizlik, ekonomi, işsizlik, Ee, özgürlük, internet, ekonomi, işsizlik, internet, trafik, ekonomi, işsizlik, internet, trafik, e, rüşvet, ekonomi, e, işsizlik, internet, e, trafik, rüşvet. Unutulmaz bir miting, unutulmaz bir miting. Ziyaret et. Sivas'ı aldık, Sivas'ı aldık. Ee, o dört parti nüfusu kazanacağız. Samimi pozlar verelim, hepsini alıp dağıtalım. Ee, bence dört parti nüfusu kazanalım, öyle yapalım. Kayseri'yi alamayabiliriz. Buranın Ankara, Ankara'yı biz aldık zaten. Antalya'yı alalım, Antalya'yı, Antalya'yı alalım, Antalya'yı. Ne diyorsunuz? Ee, Antalya'ya bir tane daha verdim. Güzel. Antalya'ya bir tane daha verdim. Antalya'da fullledik mi hocam? Fulllemedik. Olsun, olsun. Denizli'yi almamız lazım. Denizli'yi almamız lazım. Denizli'yi almamız gerekiyor şu anda hocam. iki nokta on parti nüfusu. Sonraki hafta kırk yedinci haftaya geldik. Ee, kırk yedinci haftaya geldik. Ekonomi çok kötü. kırk yedinci hafta, kırk sekiz, iki hafta kaldı seçimlere. Milletvekili seçimlerine. Antalya için de bir tane daha e, yok vermeyeceğim. Antalya'ya miting gerçekleştirelim. Antalya'da bu sefer öne geçiyoruz. Çevre, çevre, e, sağlık, çevre, sağlık, internet, çevre, sağlık, internet, enflasyon, taksi, çevre, sağlık, çevre, sağlık, internet, e, rüşvet, taksi. Güzel geçen bir miting olsun. Tamam. Konya'yı hala alamadık arkadaşlar. Konya'yı hala alamadık. Konya'yı ziyaret ettim. İlde yüzde iki oy artışı. Seçim yatırımı. Tamam. Ee, ondan sonracığıma nere? Sivas'ta bir seçim yatırımı daha gider mi? Gitmek zorunda. Sivas'ı veremeyiz. Sivas'ı veremeyiz. Erzincan, Tunceli hocam işler bizim sarpa mı sardı? Ne oldu? Hatay. Hatay'da ne durumdayız? Hatay'da bir seçim yatırımı vaadi daha verdim. Denizli'yi bu sefer alıyoruz. Denizli'yi bu sefer alıyorum hocam. Bir de bir şehir daha yanında giderse çok güzel olur. Çanakkale'ye de bir yatırımı vaadi daha verdim. Devam, devam. Ayda yurttan haberler. Mecliste kartlar yeniden dağıtılacak. Ülke, e, ülke genelindeki seçimlerin yaklaşımıyla partiler arası rekabet iyice kızışıyor. Özellikle Cumhurbaşkanı meclisteki ağırlığını koruyabilmek için her gün mitinglere katılıyor. Halkı kendi tarafına çekebilmek için elinden geleni yapıyor. Şüphesiz muhalefetin işi daha zor. Ancak hiçbir parti umutsuz değil. Vekil sayılarını arttırmak adına son seçim vaatlerini ve yatırımlarını yaparak vatandaştan kendilerini desteklemeleri için çağrıda bulunuyorlar. Oha, olaya bak. Kıraathanede kart oynarlarken masaya çatıdan inek düştü. Benzin fiyatları cep yakmaya devam ediyor diyor. Halk bundan şikayetçi olsa da son kararı sandıklarda verecekler diyor. Düğünde siz bizden fazla oynadınız kavgası. Abi ülkem şaşırtmaz. Ülkem benim ülkem şaşırtmaz. Şimdik, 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 şimdik. Ee, kanunlara gidelim. Uzay araştırmaları yasasını kabul etmiyorlar. Mültecilere seçme hakkı falan diyor hocam ya. Böyle şeyler olabilir mi ya? Şimdi yasal bahis, zorunlu askerlik, tarıma teşvik, akademik destek yasasını ben sunuyorum. Yok ya, biz bu parlamentoyla hiçbir karar alamayız gibi geliyor. Gerçekten de yani ben anlamadım yani. Ben bu işi çözemedim ama olsun. Olsun. Antalya belediye anketlerine katılıyoruz. Bakıyoruz. Lan geçemedik ya. Antalya'ya bir kere daha gideceğim. Antalya'ya bir kere daha gideceğim. Denizli'de ne durumdayız? Denizli'yi de alamadık. Denizli'yi de alamadık. İşler sarpa sarıyor. İşler sarpa sarıyor arkadaşlar. Durun, halledeceğim, halledeceğim.
Güzel lan, Sivas'ı ne yapmışız lan dayı. Diyarbakır. Diyarbakır. Diyarbakır'da da yüzde kırk dokuzuz. Urfa. Dur dur. Urfa'da durumlar ne? Bak Bilecik'e uzun zamandır Bilecik'e gitmedim ben. Helal lan Bilecik sana. Aydın. Aydın'a da uzun zamandır uğramadık. Aydın da ama Aydın'da da halk kararını vermiş. Kastamonu. Kastamonu'yu alamadık zaten öyle bir. Ee, Ankara. Ankara'da oylarımız uçmuş. Biz Konya'yı da alamadık ya saçma bir şekilde. Aldık aldık da Konya'yı. Bence ee, Antalya'ya ziyaret düzenleyelim. Aa, şehrin ünlü alışveriş merkezlerinden birisinin müdürüyle karşılaşıyoruz. Samimi sohbetlerimizin ardından on üç on dokuz parti bütçesi karşısında partimizin büyük boy poster reklamı, büyük boy poster reklamları alışveriş merkezinin dış duvarlarına asabileceğini söylüyor. Ee, kabulümdür. İl geneli oyumuz yüzde dokuz artacak. on üç on dokuz, on üç on dokuz parti bütçesi harcayacağız. beş parti nüfusu kazanacağız. Geri tepeceğiz. Kabulümdür. Parasını verin. Oyumuzu yüzde dokuz arttır. Bir de miting. Miting de gerçekleştiriyoruz. Durun. Antalya mitingi çok önemli. Taksi. Taksi, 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 taksi. Taksi, enflasyon, taksi, enflasyon, internet, taksi, enflasyon, internet, din, taksi, enflasyon, internet, din, ee, özgürlük. Taksi, enflasyon, internet, din, e, özgürlük. Unutulmaz bir miting. Bu sefer aldık gibi. Bizim şimdi en son böyle kılakıl olduğumuz yerlerde seçim yatırımı vaatleri yapmamız lazım. Kılakıl olduğumuz yerlerde Mardin'de turuncu par... He. Mardin'de ben bir an kapışıyor sandım da kapışamadık. Turuncu Parti ile bizim oylarımız ayrı. Mor Parti önde. Bitlis, Bitlis'i de e, dur. Bitlis'e bir yatırım vaadi vereyim. E, Erzurum falan alamadık. Yozgat, Çorum. E, şu taraflarda eşit gibiyiz. Bak Muğla'da da eşit gibiyiz. Ben Muğla'ya da bir yatırım vaadi verdim. Belki ufak tefek bir oy çıkar bize. Olsun, olsun. Antalya'yı kesin olarak almamız lazımdı. Ee, bazı olaylar kötü gitti, ters gitti. Denizli, Denizli, Denizli'yi alalım, mecbur alalım. Ya Denizli'yi almak zorunda olduğumuz için alacağız. Ne diyor? Maksimum Denizli'de de maksimum yatırım yapmışız. Bolu üzerine gitmiştik biz biraz. Bolu üzerine yine gidelim hocam. Bolu üzerine ne diyelim? Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen seri tam gaz devam ediyordu çünkü. Sonraki hafta dedim unutulmuş bildirim. He, tamam. Ne bu? Parlamento seçimleri yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta ülke genelinde parlamento seçimleri yapılacak. Planlarımızı tamamlamış olduğumuzdan emin olalım Sayın Başkan. Hazırız. Bakın bugün artık Bugün artık çok önemli bir gün. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir şey yapamadık. Ama parlamento ve belediye seçimlerinde bir şey yapmamız gerekiyor. Parlamentoda çözümümüz geçmiyor. Yasalarımız onaylanmıyor. Parlamentoyu almamız lazım. Mecliste öne geçmemiz lazım. Yani planlarımıza göre Bilecik, Ankara çok önemli, kritik bir olay. Ankara'nın bizde olması çok kritik. Bilecik, Ankara, Aydın, Antalya'yı da aldık. Antalya'da bizim. Antalya, Sivas, Diyarbakır, Urfa ve Hatay. Gerçekten de büyük şehirler de var içinde ve çok iyi bir kampanya geçirdik. Bazı hatalar yapsak bile. Ve artık seçimleri hazır mıyız? Parlamento seçimleri hazır mıyız?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel güzel geçsin. Güzel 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 milletvekili seçimi sonuçları. yüzde yirmi dokuz yetmiş altı Turuncu Parti, yirmi iki nokta kırk sekiz Turenar Parti, yirmi nokta yirmi Kırmızı Parti demiş. sekiz seksen dört Mavi Parti, on elli dokuz Turkuaz Parti, sekiz on üç Mor Parti demiş. Biz ikinci olaraktan ikinci olaraktan aldık. Çok güzel oldu. Tamam dedik. Şimdi seçim yatırımı yerlerine falan baktık. Aa işte bak şimdi güzel oldu. Buralarda bir şeyler yazıyor. Bak kırmızılarda çok kötü. Ee, tam koyu kırmızılarda berbat yatırım avantajı. Ondan sonra kırmızılarda kötü. Ondan sonra yeşillerde iyi. Koyu yeşillerde mükemmel yatırım avantajı. Sarı yerlerde de uğraşmışız ama çok emek vermemişiz. Anladığım kadarıyla. Olsun olsun, bu e, yine de umut vadeden bir şey. Umut vadeden bir şey. Ortak adaylar vardı başkalarının ve biz gayet iyi bir şekilde yönettik bunu. Yurttan haberler. Seçim sona erdi. Halk kararı verdi demiş. Diyor ki bazı liderler mutluyken birkaç oyla vekilliği kaçıran adaylar ise sonuçlara şaşkın deyip duruyor. İtirazda bulunacaklar diyor. Bazı itirazlar kabul edildi. Bazı itirazlar bazı itirazlar reddediliyor diyor. Turuncu Parti için bu seçim tam bir hayal kırıklığı. Önceki seçimde meclise iki yüz yetmiş bir vekil gönderebilmişken bu seçimde yalnızca iki yüz on dört vekil gönderebiliyorlar. Büyük hayal kırıklığına uğrayan Kırmızı Parti bir önceki seçimlerde elde ettiği yüz elli üç vekil sayısında büyük bir düşüş yaşayarak yüz on dört vekilini meclise gönderebiliyor. Mavi Parti tarafında işler kötüye gidiyor. Önceki seçimlerde sahip oldukları kırk dokuz koltuk sayısı bu, seçim, bu seçimle beraber otuz sekiz düzeyine iniyor. Seçmen kitlesini elinde tutamayan Turkuaz Parti önceki seçimde sahip olduğu elli iki koltuk kırk yedi düzeyine düşürüyor. Şüphesiz eski halinden eser kalmayan Mor Parti bir önceki seçimlerde gönderdiği vekil sayısını altmış sekiz düzeylerinden elli dört düzeylerine kadar düşürüyor ve son olarak Turenar büyük bir ivmeyle halkın ilgisini toplamaya devam ediyor. yedi olan koltuk sayısını bu seçimlerde yüz otuz üç hizasına getiriyor. Gazetemiz adına tüm partilerimizi tebrik eder, başarılar dileriz. Oğlum yedi vekilden yüz otuz üç vekile çıkarttık lan. Sizlerin sayesinde, sizlerin işte bu. İşte halkın partisi bu parti. Anlatabildim mi? Haberlerde ne diyor? Selektör yakıp trenden yol isteyen vatandaş kazaya neden oldu. Lan oğlum ya ülkem, ülkem hiçbir zaman şaşırtmıyor ya. Trenden yol istemiş. Hayvanları koruma derneklerinden birisinin açılış töreninde kurban kesildi. Şaşırtmam. Şaşırmam. Bakkalı soymaya çalıştı, mahalleliden dayak yedi, polise teslim edildi. Abi mükemmel bir olay, mükemmel bir olay geçirdik. Bakın belediye seçimlerine çok az bir zamanımız var. Belediye seçimlerine çok az bir zamanımız var. Bir haftalık bir süreç var önümüzde. Çok az değil mi? Ee, çok az. Çok az. Ama olsun. Ama olsun, halledeceğiz. Belediye seçimleri yaklaşıyor diyor. Önümüzdeki hafta ülke genelinde belediye seçimleri yapılacak, planlarımızı tamamlamış olduğumuzdan emin olalım Sayın Başkan. Abicim bizim nötr yerleri almamız lazım. Bakın bence böyle bir şey yapalım. Ne diyorsunuz? Adana, Kastamonu ve Bolu üzerine gitmemiz lazım. Bence üçünden birini almamız lazım. Adana'da ne durumdayız? İl geneli ankete bak, strateji oynamamız lazım. Burada işimiz zor. Adana'da işimiz zor. Kastamonu'da Kastamonu'da işimiz zor mu? Daha da zor. Kastamonu'da işimiz daha da zor. Bolu'da, Bolu'da işimiz bir tık daha kolay olacak gibi. Ne diyorsunuz? He, otuz iki. O zaman Adana üzerine yoğunlaşalım bence. Bence Adana'ya miting belki alırız. Belediye, belediye başkanı. Dur, belediye, taksi, belediye, taksi, çevre, belediye, taksi, çevre, ekonomi, belediye, taksi, çevre, ekonomi, trafik, belediye, taksi, e, ekonomi, belediye, taksi, çevre, e, ekonomi, trafik. Unutulmaz bir miting. Unutulmaz bir miting. Helal olsun arkadaşlar sizlere. Helal olsun. Bir de Adana'yı ziyaret ettim. Şartlara uyum sağlamayı öğrenseydin ilde yüzde üç oy kaybedeceğiz. yüzde bir buçuk oy kazanacağız. dört parti bütçesi. Çiftçiye para verelim dedik. Güzel. Adana'da seçim yatırımı vaatlerini basıyorum. Adana'da seçim yatırımı vaatlerini basıyorum. Ee, ondan sonra Ankara'ya veremiyoruz. İstanbul. Bir tane de İstanbul'da seçim yatırımı vaadi verdim. Hadi bakalım. Hazır mıyız belediye seçimlerine? Hadi. Belediye seçimi sonuçları bak. sekiz tane belediye almışız. Kırmızı Parti sekiz almış. Mavi, Mavi Parti sekiz almış. Mor Parti on iki almış. kırk üç parti almış. Turuncu Parti. Ama ilk seçimimiz olduğu için sekiz belediye bence çok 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 önemli bizler için. Uyumsuz vekil mi? Mavi Parti'ye ait bir vekil son zamanlarda partisinin genel politikasına karşı söylemlerle gündeme geliyor. Partisiyle arasındaki bağ kopmak üzere. Yorum yapmayalım. Sorun çıkaran vekil partisini terk edip başka bir partiye katılabilir. Bu konu hakkında bir şey yapmayacağız. Yorum yapmayalım var. Partisi ile barışması için hamle yapalım. Mavi Parti ile ilişkimiz artacak. Vekil, vekili partimize davet edelim. Sorun çıkaran vekili partimize davet edeceğiz. Vekili de partisini de eleştirelim. Rastgele birinde desteğimiz yüzde beş kadar artacak. Mavi Parti ile ilişkimiz beş azalacak. Sorunlu vekil partisini terk edip başka partiye gitmeyi düşünecek. Vekili de partisini de eleştirelim mi? Aynen öyle. Çıkartmayın böyle şey. Kütahya ilindeki oy oranımız yüzde dört arttı. Böyle devam etmeliyiz. Güzel. Denemiş olduk. Denemiş olduk. Şimdi belediye seçimleri de bittiğine göre biz bakalım Ankara'da Konya'yı alamadık ya. Konya gerçekten çok üzücü oldu. Konya'ya ilgili anketine bakalım mı? Ya Konya'da Konya'da öne geçmişiz ama biz Konya'yı nasıl vermişiz ya? Aha bak, artık bizim belediyelerimize bak. Ya biz bu nasıl vermişiz bu Konya'yı, ben anlamadım ya. Konya başkan adayı anket sonuçları. otuz yedi kırk beş kaybetmişiz. Üzücü. Çok üzücü. Çok üzücü. Yani Hatay'da nasıl kazanmışız? Hatay'da yüksek oranla kazanmışız. İl geneli anketi ne? Hatay seçim sonuçları anketi. Bu seçim sonuçları anketi yazıyor. Durun. Burada Hatay başkan adayı anketleri. İstanbul'da oyumuz neymiş? İstanbul'daki oyumuza bakalım. Ana yatmış lan. Ee, İstanbul'daki oyumuza bakalım. İstanbul'da da iyi oy almışız. Ama kafa kafaya gitmiş Mor Parti ile Turuncu Parti. İzmir'deki oyumuza bakalım. Yanlışlıkla il geneline bastık. İl genelinde oyumuz düşük zaten de. Ee, İzmir'de belediye anketlerinde İzmir'e çok gitmedik çünkü normal. Bu değer çok normal. Erzurum için biraz uğraşmıştık. Erzurum'da durumlar neymiş? Erzurum'da oy alabilmiş miyiz? İkinci parti olmuşuz. Gayet güzel. Kastamonu'da kaç oy almışız?
Az oy almışız. Adana, Adana'yı kaybetmişiz. Adana için uğraşmıştık. Ay, Adana'daki yarış şaka mı? yirmi dokuz yetmiş üç biz, yirmi sekiz doksan beş Turuncu Parti, otuz nokta yetmiş altı Kırmızı Parti. Bizim buraya itiraz etmemiz lazım. O da gelse güzel olurmuş bak. Düşünsene. Burada mesela itiraz edip burada ikinci tura da kaldırmaya çalışıyorsun falan. on numara olurmuş mesela. Belediye seçimlerinde kafa kafaya böyle bir iki oranlarla böyle itiraz etmek on numara olurmuş. Ondan sonra Bitlis'te çok uğraşmıştık. Bitlis'te bak gördün mü? Bitlis'i verdiğimiz rakama bak. otuz nokta on sekize yirmi dokuz nokta on dört. bir nokta dörtlük bir oy dilimiyle kaybetmişiz Bitlis'te. Şanlıurfa bizim için önemliydi. Şanlıurfa'da güzel bir farkla almışız. Güzel bir farkla. Diyarbakır'da yüzde elli üzeri oy bekliyorum. Gerçekten de öyle. Başarıya ulaşmış. Başarıya ulaşmışız. Ee, Tokat'a gitmiştik. Tokat'taki durumumuzu öğrenelim. Tokat'ta da biraz mücadele verdik. İkinci parti olduk. Amasya. Amasya'da da biz biraz şeyler yapmıştık. Amasya'da ne durumdayız? Aa, Amasya'da üçüncü partiyiz ve kötü. Amasya'da iyi yönetememişiz. Kastamonu'da büyük kaybetmiştik diye düşünüyorum. Değil mi? Evet, Kastamonu'da büyük kaybetmiştik. kırk yedi nokta yetmiş yedi ikinci parti olmuşuz. Çankırı'da ne durumdayız? Bunlar bize yorum gelen, buralara uğrayın diyen, yorum atan arkadaşlarımızın şehri Çankırı, Tokat, Denizli. Denizli de öyle. Denizli'ye de bakalım. Denizli'de de iyi mücadele vermişiz. Çankırı, Tokat, Denizli bir yer daha olacaktı. Bitlis'e gittik. Baktık zaten sıkıntı yok dedik. Şimdi Edirne'de ben biraz uğraşmıştım. Edirne'ye de bakalım. Arkadaşlar şu an yorumluyoruz. Nerelerde neler yapıp nerelerde başarılı olduğumuzun yorumlarını çıkartıyoruz şu anda. Bence bence beğeni hak ettik. Bence beğeni hak ettik. İlk belediye seçimlerinde sekiz tane belediye aldık. yedi milletvekilini yüz otuz üç milletvekiline çıkarttık. Halk bizi seviyor. Biraz daha uğraşsak gerçekten on numara işler yaparmışız biz. Parlamentoda ooo on numara. Hatta kanunlara gidelim. Şu sansür yasasını kaldırmayı onayla diyelim. Bizim vekillerimizden de kabul çıkmadı. Sıkıntı. Kanunlar tamam. O zaman bence seçimden sonra seçimden sonra İstanbul'daki belediye sonuçlarına bakalım. Bence seçimden sonra bir İstanbul mitingi gider. İstanbul mitingi gider. Ne diyorsunuz? Trafik, dur belediye, trafik, entegre, ee, ihale, trafik, entegre, ihale, internet, trafik, entegre, ihale, internet, sağlık. Trafik, internet, dur internet. Ya karıştırdım ben ya. Eee... İnternet, sağlık. Unutulmaz bir miting. İstanbul'da, İstanbul'da güzel. İstanbul'da bir ziyaret edelim mi? Emekli bir albayla karşılaştık. Ordu eski günlerine döndüreceğimizi söyledik. Yine biz bir taraftan şu vaatlerimizi de harcayalım. Bitlis'te kafa kafaya mı kaybetmiştik? Evet. O yüzden Bitlis'e bir yatırım vaadi daha veriyorum. Nerede kafa kafaya kaybetmiştik? Denizli'de herhalde kafa kafaya kaybetmiştik. Yakın. Adana. Adana'da kafa kafaya kaybetmiştik. Hayır, Adana'yı almışız. Bir yerde biz çok kafa kafaya kaybettik. Neresiydi orası? Belediye anketine bakacağız değil mi? Evet, Adana. Adana. Adana'ya bir yatırım vaadi daha veriyorum.
Oha, parti nüfuzumuz çok artmış lan bizim. Ondan sonra Kastamonu değil, Tokat değil, Bilecik. Biz Bilecik'i alamamış mıyız? E, almışız tamam. Bir an heyecanlandım. İstanbul'a seçim yatırımı vaadi verelim mi? Vermeyelim. Ankara, Antalya'ya seçim yatırımı vaadi vermemize gerek yok. Zaten aldık. İzmir'e seçim yatırımı vaadi verelim. Ondan son bir taneyi de kullanayım. Kastamonu'ya, memlekete gitsin. Sonraki hafta dedim ittifaklar tazelenecek. Yılın son haftalarına yaklaşıp seçim atmosferlerini geride bırakmamızla birlikte siyasi ittifaklar son buluyor. Birkaç hafta içinde yeni ittifaklar resmiyete dökülmeden kendimize uygun bir ritm bulmamız bizim için stratejik bir avantaj olabilir. İttifak kurmak ya da kurmamak. Sonraki hafta dedim iki bin yirmi dörde geçti. iki bin yirmi dörde geçti. iki bin yirmi dörde geçti. Bu ne? Seçim yatırımı. He, iki bin yirmi dördün seçim yatırımı yok. Şu an boş. Ama elimizde olan belediyeler falan filan var. Hatta İstanbul. Anam İstanbul'u da almışız lan iki bin yirmi dörde girince. Şaka mı? Şaka mı? Anam öne geçmişiz. Öne geçmişiz. İstanbul'da da öne geçmişiz. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Acısıyla tatlısıyla güzel bir seçim e, haftası geçirdik. Güzel bir seçim e, dönemi geçirdik. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yani heyecanım yüzüme de yansıdığını, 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 yüzüme de yansıdığını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Seriyi burada noktalıyoruz. iki bin yirmi üç seçimlerini burada noktalıyoruz. iki bin yirmi dört seçimlerine özel ileride yeni bir, yani iki bin yirmi dört yılı içinde ileride yeni bir e, seri başlatalım mı? Ne diyorsunuz? Bunun yorumlarını aşağıda mutlaka verin. Mutlaka verin. Deyin ki iki bin yirmi dört yılında da Turener Parti'yi görmek istiyoruz. Yorum şu bak. iki bin yirmi dört yılında da Turener Parti'yi görmek istiyoruz yazıyorsunuz. Bu yorumları da değerlendiriyoruz. Ben eğlendim. Keyif aldığım bir şey oldu. Gördüğünüz gibi İstanbul, Ankara, Sivas, Adana'yı da almışız lan son dakikada. Ana! on numara. Adana, Hatay, Şanlıurfa, ee, Diyarbakır, Antalya, Aydın, İstanbul ve Bilecik. Muazzam bir şey geçirdik. Fatih Başkan halk konuşması yapıyor şu anda. Kamera konuşması. Bizim balkon konuşmamız yok ama bir kamera konuşması yapıyoruz. Gerçekten on numara bir e, se serüvendi. Heyecanlandık. Yeri geldi üzüldük. Başarısız mitingler yaptık. Çok başarılı unutulmaz mitingler geçirdik. Özellikle Ankara'da iki bin yirmi üç yılını seçimlerini, belediye seçimlerini Ankara'ya aldık. Önemli bir öne geçiş yakaladık. İstanbul'da iki bin yirmi dörde girerken seçimlerden sonra halkın bize olan güvenini arttı, arttırarak iki bin yirmi dört yılına da önde girdik. Muazzam bir olay. Şu harita muazzam. İstanbul, Ankara, Sivas. Bak Türkiye'nin en önemli merkezleri. Türkiye'nin kalbi. Antalya, ayrıyeten Antalya, Şanlıurfa, Doğu'da, Batı'da, İç Anadolu'da, İstanbul'da, Sivas'ta, Karadeniz dışında bütün bölgelerde birlik sağladık. Karadeniz'de yoğunlaşamadık. Kardeşlerim bizden, arkadaşlarımız bizden, ee, arkadaşlarımız bizi affeylesin.
Ama onlar için de güzel bir anı bırakıyorum buraya. Neden? Çünkü Turener Parti Karadeniz bölgesinde alsın diyorsanız yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Güzel bir serinin sezon finalini yapıyoruz belki de. Buna siz karar vereceksiniz. Sezon finali diye başlık atacağım. O zaman izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Böyle serilerin devamını gelmesi istiyorsanız da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Turener Parti'den. Şimdi bu kadar. Fatih Başkan sizleri seviyor. Fatih Başkan sizleri selamlıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Bay bay. Bay bay. Duygulandım. Çok duygulandım şu an ya. Ağlayacağım ya. Çok duygulandım. Bu seçim böyle bitmemeliydi. Olsun olsun. Halkın, halkın desteğini, halkın desteğini aldık. Çünkü biz halkın partisiyiz. Turener Parti sunar.